Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle aptal test çözüyoruz. Daha çok istiyorsanız iki saniye video beğenmeyi unutmayın ve like kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın ve haydi başlayalım. Birinci bölümde tüm soru yanıtları ardından bakın aptal olduğunuz birinci bölüme geçmek için kırmızı butona tıkla. Al. Hangisi daha vahşidir? Kedi. Aha, dur. Oha. altı eksi bir beş dokuz bir sıfır. Hangisi daha suludur? Bu. Kaç tane balık var? bir, iki, üç, dört, beş. Hangisi daha farklıdır? Bu. Hangisi daha hızlıdır? Bence bu. Hangi, hangi sayı daha büyüktür? altmış altı. Rakama tıkla. Al. Kırmızı yazana tıkla. Hangisi daha farklı? Ee, ki bu. Bu sonunda göreceğiz. Ben bir aptalım. Yeşil renkte yazan cümlenin <clears throat> buraya yazıp olmuyor. Hadi yazayım bakayım. Ben büyüye doğru tıkla. Köpeğe tıkla. Heh. En büyük üçüncü sayı hangisidir? Ee, o bir, bu iki, bu da... O bir dakika, bu bir, bu iki, bu üç. Kaç tane dikdörtgen var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bir yarışta ikinci geçen kaçıncı olur? Bir yarışta iki, iki, ikinci geçen kaçıncı olur? İkinci. Sonucu bulun. Bir dakika.
beş. Patlat. otuz Ağustos ile okumuzun kaç gün vardır? Ay yetmiş dört. üç kez mavi butona tıkla. At kaç kez sallandı? altı. on otuz beş büyük E iki. Tamam. En alttaki renk hangisi? Mavi. Şimdi önce ne yazıyordu? Kaç tane şekil var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki. Kaç kedi var? Sayamadım ki. on iki. Hangi çember daha büyük? Bu çember. Eksi. La oğlum. Kaç tane üzüm var? Kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, dört, yirmi beş. Kırmızı kare, iki yuvarlak yeşil, üç üçgen sarı. Aynı olan şekillere tıkla. Tam tuttum. Kaç tane kare var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, bir, iki, üç, dört, beş, beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş. yirmi beş kare. Önce pembe sonra siyah yazısını tıkla. Önce pembe sonra siyah yazısı. Hangisi farklı? Bu. Top nerede? Oh man. Ben butona tıkla. Bilye son şekilde ne, nerede olur? Burada. Tek bir X harfi koymanın yerine garanti. Nereye koyabiliriz ki X? Buraya. Kırmızı başlayan çizgi kaça gidiyor? O böyle. üç. Az önce sıfır O harfleri neredeydi? Biri buradaydı sanki. O resim arasında tek farkı bul.
Bu yok. En büyük çembere tıkla. Al. Kaç tane farklı renk var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İyice bak. Kaç portakal var? dört. yedi kez tıkla. Yuh. dört, altı, beş. Sıçtık. Bu. Balonu sağdan sola doğru patlat. Sağdan sola doğru. Şifreyi bul. altı x'e tıkla. X yok ya oğlum. Al. A- aşağıdaki cümlede kaç tane F harfi var? bir, iki, üç, üç tane. Hangi hayvan? Kedi. Kaç parça? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört tane. Farklı yüzü bul. Bu. Pan, pan satar alan kullanmaz, kullanan görmez. Aptal. Aptallık. Test. Ölüm, ipucu ölüm. Al ölüm. Bum. Hangi harf cevabını buraya yazıp enter tuşuna basın. İ. En büyük rakamına tıklayın. doksan dört. Kablo hangi sayıya gidiyor? Kablo kopuk diyorum. Tam da hop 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 döndü ve iki. Hangisi farklı? Bu. Cevap. dört. Ne yazıyor lan orada? A, S, D, F. Belki doğru çıkar falan. Hangisi? Ona nereden bileyim oğlum? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, otuz, otuz bir, otuz iki. Tam otuz iki tane. dokuzu gösteriyor.
Ha bu. Yeşil. Allah! Sonra iyice baktım. Altı vardı bak orada. Buradan ee, bu. Ben bir aptalım. Bu testi bitirdiniz. Görmüş oldum. Ben bir aptalsın. Evet, evet, daha çok istiyorsanız video beğenmeyi unutmayın ve hepinizi seviyorum ve.